İyi akşamlar dostlar. 16 Ekim 2024 tarihinde 18.32'de seans kapanır kapanmaz 3 tane hisseye tedbir geldi arkadaşlar. Hemen hisselere şöyle bakalım. Hemen baktığımız zaman pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi arkadaşlar özet bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Burva ve Turex payları 17 Ekim 2024 tarihi işlemlerden 15 Kasım 2024 tarihi işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. İlk tedbir kararımız oldukça basit olan kredi işlemler arkadaşlar. Burada tabii ki parası olmayanlar kredi alarak hisse almaya çalışıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da biraz sıkıntıya girebiliyor veya volatilite yani hacim arttığı için de oynaklık da arttığı için de arkadaşlar yani sert hareketler görülebiliyor. Bu yüzden de tedbir kararı bu yönde getirilmiş gözüküyor. İkinci arkadaşlar tedbir kararı gelen hissemiz de toplam üçüncü hisse ama tedbir kararı olarak ikinci. Baktığımız zaman İSFAŞ payları 17 Ekim 2024 tarihi ile 15 Kasım 2024 tarihine kadar brüt takas uygulanacaktır diyor arkadaşlar. İlgili payda hali hazırda olan arkadaşlar kredi işlem yasağı tedbiri de devam edecek gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.